Nabzım artıyor, ölecek gibi oldum. Midem bulandı. Böyle şeyler yok. Böyle şeyler bizde yok. Bu kanalda yok en azından.
Bunları yapmayın.
Yakalandı.
Hocam yapmayın.
Kanka.
Şu pet beni üzdü ya.
Pedleri şimdi kim kullandığını biliyorsun.
Evet yani şimdi söylemeyelim internet aleminde.
Kanka görüntülerim var artık bende.
<laughs> Abi bunları kesiyoruz lan.
Çalışacaksın yani.
Hadi lan yeter.
Abi 20 oldu mu artık?
İzlerken öldüm ama.
Ay 20 attı.
800 solid ass pounds.
800 solid ass pounds.
Oh. Herkese selam. Bugün bacak günü. Birazcık geç uyandım. Dolayısıyla yani sadece bir öğün yiyebildim. Pankek yaptım kendime. Sadece pankek yiyebildim. Geç uyandığım için maalesef ikinci öğünü yemeden gideceğiz antrenmana. Böyle işte geç uyanınca çeşitli sıkıntılar olabiliyor. Yemek bakımından olsun, enerji olsun falan filan ama bize koymaz. Hiçbir şey bize koymayacak. Yerini tutmaz ikinci öğünüm ama ikinci öğünün yerini tutmasa da birazcık elma kurusu yiyeceğim. Ki birazcık bana enerji versin en azından. Tadı da güzel. Böyle bir şeyler yapıyoruz arada bacak günlerinde. Who is this?
Ne haber?
İyi abi, senden ne haber? Yine
İyidir. Leg day.
konuşmayı pek sevmez.
Beyler bakın burada kimler var.
Hayda, bu yaşta bir de.
Hocam.
Hayda.
Yapmayın. Bunları yapmayın.
Yakalandı.
Hocam yapmayın.
Kanka adın soyadın neydi?
Abi ben Göktürk Elçin.
Emir'in babası. Sen?
Vücut ağırlığımın 2 katı 140 kilo geliyor.
Eyvallah, hadi bakalım.
İnşallah. Bakalım.
Niye aynadan çekiyor?
Bugün güzel squatlar, leg press'ler, lunge'lar. Lunge yapacağım bugün.
Yok.
Yap lan bugün. Hadi bak, bugün benim bulk'ımın son günü için çocuk lunge'dan kaçıyor ya.
Oğlum lunge nedir ya? Ya lunge nedir arkadaşlar?
Böyle bir şey yok ya.
Lunge kadar saçma bir hareket var mı?
Nabzım artıyor, ölecek gibi oldum. Midem bulandı. Böyle şeyler yok. Böyle şeyler bizde yok. Bu kanalda yok en azından.
Bu kanalda yok.
O yüzden ben kanalda değilim.
Bu arada ben böyle diyorum, benim birazcık belim ve dizlerim ağrıyor.
Gidiyorum.
O yüzden Smith Machine Squat yapacağız bugün, değil mi? Smith Machine Squat.
Tabii tabii. Herifler şimdi gelecek.
Bunlar gelmeden biz burayı bir kapalım.
Onlar da bacak yapmıyor.
Aynen aynen. Biz orayı bir kapalım.
Artık gelmeden hemen.
Kusura bakmayın, hızlı hazırlanmamız lazım çünkü dışarıda gördüğünüz arkadaşlarımız kapabilirler.
Evet.
Bir tane squat rack olduğu için McFit Cadde'de. Buradan McFit Cadde yetkililerine de sesleniyorum. Lütfen squat rack sayımızı arttıralım. 50 kilo 50 kilo dumbbell koymayı biliyor musunuz oraya?
Evet, 50 kilo, 50 kilo var biraz da.
<laughs> Cüneyt Bey.
Cüneyt Bey. <laughs> Parmağım benim burada.
Abi Cüneyt abi diyelim. Bizi çok sever. 10 kişiyi McFit'e kaydettirdik. Her bacak antrenman öncesi ısınmak için bir 10 dakika bisiklete biniyoruz. Gittim ya lan.
Ama Smith Machine'i geçtim de şu pad beni üzdü ya.
Yapacak bir şey yok abi.
Değil mi abi? Ben yok, ben burada çalışıyorum.
Değil mi? Aynen. Pad bozuyor işi ya.
Yok abi.
Pedler şimdi kim kullandığını biliyorsun.
Evet yani şimdi söylemeyelim internet alemi adını.
Anla ki bu durum. Yapacak bir şey yok. Benim canım acıyor.
Hadi. Çek çek çek. Hadi iki tane daha, iki tane daha.
Haydi haydi. Bir tane daha, bir tane daha.
Hadi bir tane daha, bir tane daha.
Eyvallah.
Oğlum zormuş lan bu.
Kemerle atardım. Kemer olsaydı çok
Ben çok üzgünüm. 140 hayalleriyle geldim.
Kızardık bile, bir şey oldu. Emir yorgun.
120'de zorlanıyoruz.
Yapacaksın oğlum.
Acayip yorgun.
Emir sete giriyor musun? Yükleyeyim mi?
Ben
Yükle, ben dinleneyim birazcık.
kaç? 20 mi?
10-10 ekleyin ya, 10-10 ekleyin. Yok.
Oğlum bir kendine bak, bir şuna bak oğlum, bu senin iki katın duruyor.
İki katımdan fazla fark etmez.
Emir şuraya otur işte.
Abi bak.
Olur mu bilmiyorum. Daha var.
Hepinize yanlış olduğunuzu göstermeye geldi.
Muscle mind'ını kur, muscle mind'ını kur ve şunu bas. Hiçbir şey hissetmeyecek.
Muscle Mind Connection.
Sen bunun iki katını da yaparsın.
Oğlum başına bir şey gelecek bak harbi.
Kanka olacak mı belli olmaz.
Harbi istemiyorum başına bir şey gelmesine.
Geçmiş olsun.
Giriyor mu oğlum? Giriyor lan.
Haterlara inat.
Bağır böyle. Lightweight de lightweight. Bağır abi.
Kanka hayır.
O bir şekilde lan yapacağız işte.
İstediğini yap. İstediğini yap.
İlk yardım çantasını getirin oğlum, herif bayılacak.
Beyler beyler yanıma gelin şimdi. Dizine bir şey olacak bak.
Kanka senin bir kilo vermen lazım. Kilo ver kardeşim.
Emir bak mantıklı bir şey yap.
O bir sus ya, <laughs> Allah Allah basacağız.
Haydi Emir.
Gel gel.
Her şey kafada bitiyor, kafada.
Ne var?
<laughs> Evet anladım lan.
Beyler Emir'e alır da inerken şey Ediz'in kemer olmadı lan.
Geç arkasına geç.
Yazık lan adama. Kral.
Bağır bak.
Çok ağır lan.
Hadi hadi.
Geç arkasına geç, arkasına geç.
Bacak aşağı.
Ölecek kanka, ben geçmem, yapmazsın unutma.
Oğlum bu ne lan? Hadi.
Statik hold.
Yok kanka, yok yok.
Şey, Tur abinin var.
Emir. Sakatlanacaksın kanka.
Bas. Bas. Alamadım.
Bravo, iyi deneme, iyi deneme.
Öyle bir anlatıyor ki adam.
Canımız sağ olsun. Haftaya inşallah.
İyi deneme.
Oğlum öyle bir anlatıyor ki.
Bir dakika, her yer mor. <laughs> Her yer mor oldu. Canımız sağ olsun ya. Haftaya inşallah.
İyiydi, iyiydi.
Abone olmayı unutmayın. <laughs>
<laughs> Adam ya. Herif onu da düşünüyor.
Adam öyle hadi abone olun.
<laughs> Onu bile düşünüyor.
Kanka bunu kaldıralım hadi artık. Gel. Kanka hadi nasıl halletti?
Cappuccino.
One more. Ah. One more. Whoo.
40 daha. Kaç yapar?
320. Bak şimdi ne yapacağım? 800 solid ass pounds.
800 solid ass pounds.
<laughs> Ama adam onunla squat yapıyor.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Öyle bir fark var.
Biz Ronnie Coleman değiliz, yapacak bir şey yok da. 800 solid ass pounds. Light work. Konuşuyordum. İki tane daha. Son. Gelsin. Eyvallah.
Abi ne güzel basıyorduk ya. 3 attık ama değil mi? 3 geldi.
Yükseltip indirip yükseltiyor musunuz? Öyle bir şeyler yapıyorsunuz.
Ya bilmiyorum.
Millet değiştiriyor diye mi o?
Yok yok. Ben yaptım. Of ya, bütün konsantrasyonum gitti.
Bir şey olmaz abi. Öyle bir durumda sal sal gitsin.
Değil mi?
Geğirdi yani abi.
Geçen hafta oluyordu birbirimize de zaten.
Şimdi Abdullah'ın sevmediği hareketlerden bir tanesini yapacağım.
Gereksiz abi.
Gelip diyecek ki bana şimdi. Doruk abi, bana lunge yapmayı öğret.
Oğlum quadları zaten yeterince çalıştırdık.
Roll geldi, roll.
İki yap bari, önden geç.
Gelir mi acaba?
Evet.
İşte 300'ün ne zaman 300?
300, bir seneye 300 atarım ya.
Seneye mi?
Şimdi 230 geldi. Ama RP'yi çok zorladık. Şimdi 200.
Powerlifting yarışmalarına hazırlanıyor kral.
Yok kanka, yarışma yok.
Var var, sana yakışır.
200'de bir deneyeceğiz volüm falan. Ondan sonra gelecek herhalde.
Benden de iyi kameraman olur yani, değil mi abi?
Seni alacağım zaten kamera.
Al al abi. Düşük maaşla çalış. <laughs>
<laughs> Bir sigara gel.
Kanka görüntülerim var artık bende.
<laughs> Abi bunları kesiyoruz lan.
Çalışacaksın yani.
Tamam. Alırım kamerayı kaçarım he.
Şey formu formu.
Forma gel abi.
Ya. Zınk.
Rahat hocam, rahat.
Devam devam. 3 tane. Hadi. 3 tane.
Açıyı değiştir kanka.
Çek. Bir daha bir daha gelsin. Bir daha. Hadi oğlum. Sabaha kadar hadi. Son sete giriyoruz, ölüm seti.
2,000 years later.
Hadi lan yeter.
Abi 20 oldu mu artık?
İzlerken öldüm ama.
Ay 20'yi attı. Bir de Bulgarya sıkıntı ya. Çok iğrenç bir hareket yani.
Çok zorluyor ya bayağı.
Leş leş, ben yapmıyorum zaten.
Ben eski günlerimde yapıyordum.
Ne o? Ne diyorsunuz lan?
Abi yaptı. Kaç tekrar 20'ye çıktın herhalde.
12, 12, 24 yani.
Değil mi?
Tek 12.
Bize daha fazla geldi.
Bana daha fazla geldi. 4 set yapıyor.
30 hissettirmiştir o.
Evet abi. Bu nabzı çok yükseltiyor ya.
Çektim ben.
Neyi?
Nabzı çok yükseltiyor bu.
Aynen.
Gebertiyor ya.
Deadlift mi geliyor hocam?
Hadi Apo.
Falan da her çalışıyor karnım ağrıyor.
Hadi oğlum.
This is heavyweight. Yeah, buddy.
Devam.
Lightweight.
Devam.
Lightweight. Woo. Woo.
İki tane daha.
Woo. Lightweight, baby. Go.
İki tane daha Apo.
Yeah, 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 yeah. All right. Yeah, baby. Woo! Yeah, buddy. Lightweight.
Eline sağlık abi.
Bir tık ben.
Şu an diğer taraf.
Yok lan bir şey olmadı.
Her yer mor şu an.
180 geliyor mu 180?
Bu son tekrarı atmasa
Bence gelir oğlum, bu 8 tekrar yaptın amına.
Yeter oğlum, gaz vermeyin.
Hadi bir tekrar, bir tekrar.
şu an öyle gücü kalmadı. Nasıl kalsın?
Normalde gelecekse de gelmez.
Daha önce hiç yapmadım abi.
İyi hocam iyi.
Bana bir tık yaklaş, öne gidiyorsun.
Öne mi gidelim?
Yani belin şey oluyor.
Ya şunun üstüne bırakacağım diye oluyor olabilir o.
Şeyi koyun bunun yerine. Koy. Hem ses çıkmaz. Hem de ağırlığı takarken
Okey.
Yorulduk be.
Deneyeyim mi abi?
Yok yok.
Max.
Bitirdin. Gücünü bitirdin. 6 tekrar at.
Çıkmaz. Hani çekemezsin yani, gelmez.
<laughs> Böyle değil mi?
Geleceği varsa da gelmez.
6 değil 2-3 atsan gelirdi de.
<laughs> Öyle dedin ya şimdi.
Oğlum Abdullah Karahan'la konuşuyorsunuz lan siz.
Gerek yok, gerek yok.
Var var. <laughs> Öyle demeyecektin hani.
O 180 gelecek.
Abi yapamıyorsak da yapamayacağız ama deneyeceğiz. Nerede abi?
Abi 2 tane taksana.
Oğlum 180 şaka değil lan.
Four plate. Fena değil yani.
Gaza geldik ama.
Deadlift'in Türkiye şubesi.
Deli. Atar ya.
Kanka kendi yaş grubunda en çok basan deadliftçi sen misin öyle diyorlar.
Yok, ben değilim. Elbet vardır. Ben daha hiçbir şey yapmadım. Bir senedir yapıyorum ya. Acemiyiz, amatör.
Ya bir o kadar güçlü olduğu kadar alçak gönüllü de.
O kadar da <laughs> hayır bakayım.
Yaptıktan sonra geri kaldırmamız mümkün mü? Ha, tamam, teşekkür ederim.
Kaldırıyoruz zaten.
Ben alanda görevliyim de o yüzden.
Şey gibi oldu. Tam dişimi fırçalamadan önce annemin gelip oğlum dişini fırçalasana demesi gibi oldu. Daha yapıyorum amına koyayım kaldı. Daha yapıyorum amına koyayım kaldıracağım zaten.
Yapar mı sence?
Biz de inandık sen de.
Yapar da az önce çok gereksiz zorladı yani. Yapmasa daha iyi olurdu yani.
Yapar mı beyler sizce?
Yapar. Yapar yapar. Hadi inan inan.
Bence çok
Benim ilk
Tamam zorlama da.
Haydi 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 haydi.
Strap olsa çeker. Strap olsa çeker.
Bence bir strap olsa, kemer olsa, bir de öncekinde 8-10 tekrar atmasa.
180 çıkmadı.
Mission failed. We'll get it next time.
Yapacak bir şey yok.
Canımız sağ olsun. Haftaya inşallah.
İnşallah hafta.
180 çok ağır geldi ha.
Evet.
Ama dedikleri gibi bir öncekinde çok yordum. Bir öncekinde acayip yordum. 140 ile 10 tekrar yaptım neredeyse ya.
Kanka öncesinde yaptığımız şeyleri biliyorsun.
Ayı mısın? Aynen.
Squat var.
Yani gelsen bence ilk 200 falan atarsın.
Leg press de var.
Sadece deadlift için gelsen.
Bilemiyorum, 200 zor.
Atarsın atarsın. The ship has landed. Time to go. Dostlar bizden bu kadar. Konuşacak halim kalmadı. Apo'nun kaldıysa söylemek istediği bir şeyler söylesin. Benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize bol şans. Herkese iyi basışlar.
Bravo, güzel idman.
Konuşamadım, eyvallah kanka. Senin eline sağlık. Çok iyiydin. Her zaman olduğun gibi çok iyiydin.